Hoş gelirsin, hoş gelirsin kardeşim. Vallahi Marlen'im, canımsın. Başımın üstünde yerin var. Sen Londra'ya, İngiltere'ye adım at. İngiltere'nin neresinde olursan ol hemen yanına gelirim. Eray Story mi ne oldu lan? <coughs> Kaza mı yapmış? Ha siktir lan. Oğlum durumu nasıl? Ya o vırrıkı araba süremiyor ya. <coughs> Ya abi Eray kendine bir şoför möför tutsun amına koyayım ya. <coughs> E bu yarrak Londra'ya gelmiş ben. Ulan ulan Eray. Hani bu Manchester'a gidiyordu? Londra'da bu. De. Eray beni sevmiyor.
Şu
Bak Çirokez'in dediği gibi, Çirokez de geçen dedi ya. Eray benim Chips abiyle buluşmamı istemedi. De. De Eray beni sevmiyor. De.
manzaraya bak ya.
Londra'ya gelmiş insan bir haber eder. Göt.
Şu manzaraya bak ya.
Ha bu eski mi? Aa kusura bakma Eray'ım, özür dilerim.
Şu manzara.
Gene mi televizyona çıkmış bu? Ya bu niye her stara gittiğinde kameralara yakalanıyor amına koyayım ya? De.
Damn, who knew? All the planes
Ha oğlum tamam bir şeysi yokmuş amına koyayım ya. <clears throat> Ben de sandım ki kötü kazanma oğlum, tam bir şeysi yok ki. Oğlum mala gele cana geleceğine mala gelsin, arabanın da bir şeysi yok. Baba çok büyük nazara. Vay amına koyayım la. Eray da benim gibi nazara geldi bak. De. Eray'ın arabası da gitti, benim arabam da gitti. De.
we flew.
Karın yağdı ilk gün araba kaydı arkadaşlar. Daha detaylı yayında anlatırım. Tamam oğlum bir şeysi yokmuş ya zaten. De. Cana geleceğine mala gelsin babiş. Geçmiş olsun. De. Ara ara. Oğlum niye ağrıyım? Eray'la şey yaparız zaten öyle. Yani görür zaten geçmiş olsun dediğimi. Oğlum ben Eray'ın kankası mıyım amına koyayım ağrıyım her zaman zıt pıt. De. Geçmiş olsun de adama. Derim. De. Babanı dövüyormuşsun diye polis mi çağırdılar sana? Ya adaş.